Karı kocayı ayırma büyüsü belirtileri, tedavisi ve bununla alakalı yaşadığımız örnek bir hadise. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Süleyman'ın hükümdarlığı hakkında onlar şeytanın uydurdukları sözlere uydular. Süleyman'ın büyü yaparak saltanatını kazandığını söyleyen şeytan ruhlu insanlara uyup Süleyman'ın büyücü olduğuna inandılar. Oysa Süleyman büyü yaparak küfre girmemişti. Fakat o şeytan küfre gittiler. İnsanlara büyü ve Babil'de Harut ve Marut adlı meleklerden ilham alan iki kişiye indirileni öğretiyorlar. Halbuki onlar biz bir fitneyiz, sizin için bir sınavız, sakın küfre gitmeyin demedikçe kimseye bir şey öğretmiyorlardı. Fakat bunlar onlardan erkekle karısının arasını açacak şeyler öğretiyorlardı. Ama onlar Allah'ın izni olmadan onunla hiç kimseye zarar veremezler. Onlar kendilerine yarar vereni değil, zarar vereni öğreniyorlardı. Andolsun onu satıp onunla kar sağlayanın ahirete de bir nasibi olmadığını gayet iyi biliyorlardı. Vicdanlarını sattıkları şey ne kötüdür. Keşke bilseler. Karı kocayı birbirinden ayırmak büyüsü, iki kişi arasındaki sevgi ve muhabbeti bozmak yerine düşmanlık ve ayrılık fikirlerini sokmaktan ibarettir. Okuduğumuz ayet-i kerime Bakara suresi yüz ikinci ayet. Karı kocayı ayırma büyüsü belirtileri. bir. Sevginin nefrete dönüşmesi. iki. Karşılıklı hatalar aranması ve bunlardan kavga çıkartmak için bahane olarak kullanılması. üç. Kadının kocasını, kocanın karısını durup dururken sevmemeye başlaması. Örnek vermek gerekirse, ev içerisinde çok mutsuz ilişkileri olan iki çift dışarı çıktıklarında birbirlerine olan sevgileri artması ama eve geldiğinde zıttı bir şekliyle devamlı kavga içerisinde bulunmaları. dört. Başkalarının özür dilemesini kabul etmemek. Her şeyden şikayetçi olmak.
Karı kocayı ayırma büyüsü tedavisi. Bu gibi hastalarda evvela teşhisin konulabilmesi için rukiye okunur. Hasta kendinden geçip cin konuşmaya başlayınca daha önce belirlediğimiz gibi davranılır. Cin konuşmamakta ısrar ederse daha önce rukyede geçen büyü ayetleri bir miktar su üzerine okunup üç defa hastaya içirilir. Rukiye tekrar okunur. Hastaya daha önce belirtilen talimatlar emredilir ki iki hafta süreyle cin zayıf düşüp çıkarılacak duruma gelinceye kadar banyo dışında bir yerde gusül abdesti aldırılır. Daha önceki merhalelerden hasta sürekli tedaviye gelir ve rukiye okumaya devam edilir. Cin konuşmaya başlayınca daha önce belirlediğimiz şekilde muamele edilir. Karı kocayı ayırma büyüsü için örnek. Bir gün yanakları içine çökmüş, hayattan ümidini kesmiş bir adam geldi. Çok sigara içiyordu. Defalarca sana gelmeye niyetlendim ama ne zaman yola çıktıysam geri döndüm. Şimdi ise bütün gücümü zorlayarak huzuruna geldim. Yalnız sana gelebilmek için çetin bir dağı aşmak için mücadele vermiş gibi yoruldum diye anlattı. Kendisine sakin olmasını, önce elindeki sigarayı bırakıp abdest almasını, ondan sonra oturup sakin kafayla konuşabileceğimizi söyledim. Dediklerimi yaptıktan sonra hikayesini anlatmaya başladı. Karımı çok seviyorum ama birden bir şey oldu ve ona yaklaşmakta zorlanmaya başladım. Sonunda bir gün onu dövdüm. Tabii neticede karım evi terk etti, babasının evine döndü. Tek başıma yapamazdım. Babasının evine gidip kendisiyle barıştım ve eve getirdim. Ama kapıdan içeri soktuğumda bu defada yaptığım işe pişman olup geri niye getirdim diye kendi kendime sövüp saymaya başladım. Bu olay birkaç kez vuku buldu. Sonunda kendisini boşadığımı söyleyivermiştim. Onu çok sevmeme rağmen neden böyle davrandım bir türlü anlayamadım. Gelen hastaya Rukiye'yi okudum. Yüksek sesle bağırmaya başladı. Sonra ayağa kalkıp bana saldırmaya kalkıştı. Yüzü değişmiş, yanakları kıpkırmızı olmuştu. Öfkeden kudurmuş gibi bir hali vardı. Allah'ın yardımıyla önüme oturmaya mecbur etmeyi başardım. Bazı azap ayetlerini okudum. Büyü ayetleri ve özellikle Bakara suresi yüz ikinci ayeti okudum. Cin konuşmaya başladı. Büyücünün onların arasını açmak için birbirlerinden ayırmayı emrettiğini, bunu en kısa zamanda yapmazsa şiddetli bir şekilde cezalandırılacağıyla alakalı tehdit ettiğini söyledi. Sonra aramızda şöyle bir konuşma geçti. Ona ismin nedir diye sordum. Mithat dedi. Kendisine Müslüman mısın diye sorduğumda evet Müslümanım dedi. Bedende senden başkası var mı diye sorduğumda hayır ama evin içinde pek çok cin var ve onlar bana görevimde yardımcı oluyorlar diye söyledi. Bu büyü nerede şimdi dedim. O da Seyyid'in Nefise mezarlığına gömüldü diye söyledi. Sonra bize muskanın gömülü olduğu yeri tam olarak tarif etti. Kendisiyle bir süre konuşup Allah ve Resulünden başkasına itaat etmenin yanlış olduğunu, bu büyücünün kafirin teki sayıldığını, kendisini cehennemlik etmeye çalıştığını anlattım. Hatasını kabul etti, şiddetli şekilde ağladı. Bu karı kocaya yapılanlara kendisinin de razı olmadığını, bedene girmeden önce her ikisinin son derece mutlu olduğunu, cinlerin evlerine girdikten sonra huzurlarının kaçtığını belirtti. Şu halde bu muskayı bulunduğu yerden alıp getirebilir misin diye sordum. Evet ama sizden birinin muskanın yerini öğrenmesi halinde onun yerini değiştirmekle görevli olanlar var dedi. Sen işin o tarafını bana bırak. Yalnız şimdi şu zavallı adamın bedeninden çık. Ama ben büyücüden çok korkuyorum diye bana cevap verdi. Ben de ona Ayetel Kürsi'yi öğretip büyücüye karşı kılıç olarak kullanmasını söyledim. Onlardan biri sana yaklaşmaya kalkışırsa bu ayetleri oku dedim. Bu çok güzel bir kılıç cevabını verdi. Sonra çıkmadan önce beni çok sevdiğini, Allah rızası için yanımda kalıp yaptığım hayırlı işlerde bana yardımcı olmak istediğini belirtti. Allah yardımcın olsun. O zaten bize yeterince destek veriyor. Sen dininin emrettiği yerlere gitmeye çalış. Hatta Mekke'ye gidip oradaki iyi cinlerle arkadaşlık etmen senin için daha iyi dedim ve selam verip dışarı çıktı. Bir yandan ağlıyor, bir yandan da seni Allah için seviyorum, seni Allah için seviyorum, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu diyordu.
Adam bir anda ayağa kalktı. Beni buraya getiren nerede? Ne oldu ona? Karım nerede? Ne oluyor? Diye şeklinde sorular sormaya başladı. Sonra oturup sakin sakin sohbet ettik. Anladım ki son derece ahlaklı bir kişi cebindeki sigara paketini bile nereden geldiği şaşkınlığı içerisinde kala kalmıştı. Karısını alıp getirmesini söyledim. Gerçekten iki gün sonra birlikte geldiler. Evde kalan diğer cinleri tamamen kovmaları için kendilerine bazı talimatlar verdim. Bu talimatlar yine bilgisah nokta com adresimizde ve ilerleyen zamanlarda paylaşacağım konuların içerisinde detaylı bir şekilde anlatacağız inşallah.